Merhaba arkadaşlar, bugün Turbo Pascal dersimizde ekrana Turbo Pascal programlama dili yazdıracağım. Programı yazmaya başlayalım arkadaşlar. Begin. Arkadaşlar, programımızı çalıştıralım. Arkadaşlar, bu örnekte ise ilk writeln komutu Turbo Pascal mesajını aldıktan sonra klasör bir sonraki satıra geçti. Ve ikinci write komutu ile programa mesajı ekrana yazıldı gördüğünüz gibi. Write komutu ile program mesajı ekrana yazıldı ve klasör aynı satır üzerinde bekledi. Üçüncü komut ile dili mesajını aynı satırın devamına yazıp yine aynı satırın devamında bekledi. Başlangıçta yapacağımız örneklerde program sonunda readline komutunu kullanacağız. Bu komut yerine ileri konularda daha pratik bir kullanım sağlayan readline komutunu kullanımı göreceksiniz. Readline komutu Enter tuşuna basılmasını bekler. Bugünkü dersimiz bu kadar.